Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Maltepe'den devam ediyoruz efendim. İlginizi çekeceği bir bölüm, e, hazır olun, ekran başından ayrılmayın. Conrad Dedektör'e konuk olduk. Yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Erol Gökal bulunuyor. Şimdi dedektör imalatı, satışı, özelliklerini kendisinden öğreneceğiz. Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizi kısaca tanıyalım lütfen.
Ben Erol Gökalp, e, Conrad Dedektör'ün sahibiyim.
Evet.
E, yaklaşık yirmi beş yıldır bu sektörün içindeyiz. E, yeraltı görüntüleme ve dedektör sistemleri üretiyoruz. Şu anda e, görüntülü dedektör teknolojileri üretip e, ihracatını yapıyoruz. E, şirketimiz yaklaşık yirmi beş yıldır bu işle uğraşıyor. E, sanırım iyi yerlere geldik. Bundan sonra da devam ettirmeyi sürdürüyoruz. Ee, İnşallah bundan sonra e, yurt dışında bayağı bir ihracatımız, e, ülkemize faydalı olmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Kutluyoruz efendim sizi ve ekibinizi. Ee, tabii sektörün çıtasını oldukça yükselttiniz. Çünkü dedektörlerimizin özellikleri oldukça fazla, yazılımlı.
Evet. Evet.
Biraz bahseder misiniz?
Evet. Dedektör sistemimiz e, genelde normal bildiğimiz klasik dedektörlerden farkı e, üç D görüntüleme sistemi olması artı görüntülü dedektör olması. Yani kendi üzerindeki mevcut e, P C sistemiyle çok rahatlıkla toprak altındaki değişikliği, değişiklikleri çok rahatlıkla analiz edebiliyorsunuz. Bu teknolojiye sahip cihazlar üretiyoruz şu anda.
Evet. Ee, nerelerde kullanılıyor, ne amaçla kullanılıyor?
Genelde e, tabii ki bu hobi definecilik sisteminde de kullanılıyor ama sektöründe, ama genelde jeofizik sistemleri de ürettiğimiz için bu toprak analizi olsun, toprak altındaki değişiklikler, inşaat sektörü, doğalgaz borularını veya elektrik borularını tespitte falan da çok rahatlıkla kullanılabiliyor.
Evet. Yani insanın yaşayacağı her bölgede rahatlıkla kullanılıyor.
Aynen, aynen, aynen.
Peki herkes kullanabiliyor mu?
Yani e, tabii ki e, cihazlar biraz yazılım e, teknolojik olduğu için bunlar biraz da eğitim gerektiriyor.
Hı hı.
E, tabii ki eğitim mühendislerimiz e, bu konuda e, satın alan firmalar olsun, müşterilerimiz olsun birebir eğitim vermekte.
Destek veriyorsunuz yani kullanıcılara.
Tabii ki, tabii ki. Cihazlarımız iki yıl garantilidir. E, eğitim süresince tabii ki destek verildiği gibi satış sonrası da gene e, destek veriliyor her konuda.
Evet. Peki e, CONRAD dedektör her zaman talep gördü. Farkınızı anlatır mısınız?
CONRAD dedektörün e, farkı şu, en azından e, müşterilerimizin e, hiçbirinin şikayetini dinlememezlik yapmıyoruz. Hepsinden birebir görüşüp memnun kalıp kalmadıklarını öğrendikten sonra tabii ki eksik yönlerimizi hep bugüne kadar tamamlayarak buraya geldik. E, İnşallah böyle de devam edecek.
Hı hı.
Onun için yurt dışında da bayağı bir talep görüyor ürünlerimiz. Bu konuda memnunuz. Ee, İnşallah bundan sonra da hep böyle gidecek.
Muhakkak. Peki efendim, e, malum Covid dönemindeyiz. E, ne tür önlemler aldınız firmanız adına?
Vallahi bildiğimiz gibi işte tabii ki bütün dünyayı etkileyen bir e, hastalık. E, tabii ki bu konuda biz de gereken tedbirlerimizi aldık. E, yani sonuçta çalışanlarımız olsun, uzaktan gelen çalışanlarımıza genelde izin verdik. E, çünkü bayağı bir e, yol kat edip geldikleri için. E, genelde teknik kadro e, tedbirlerini alarak, bütün hijyen kurallarına uyarak üretimimize devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah ülkemizde, bütün dünyada bu hastalıktan kurtulacak. Biz de yolumuza devam edeceğiz.
İnşallah. E, üretim yerimiz?
Üretim yerimiz e, aynı binada en üst katta montaj bölümümüz var. Üretim bölümümüz e, Kocaeli tarafında, İzmit Kocaeli tarafında. Ama montaj bölümümüz aynı binadayız. E, satış ve montajımız aynı bina, Maltepe'de.
Evet. Alanında uzman kişilerle çalışıyorsunuz gördüğümüz kadarıyla.
Tabii teknik personelimiz yaklaşık on iki çalışan teknik personelimiz var. Bunun içinde beş, beş tanesi mühendis olmak, üç tanesi teknik eleman olmak üzere diğerleri hizmetli olarak hizmet vermekteyiz. Tabii bilinçli bir kadroyla çalışıyoruz. Tamamen yazılımları, tasarımları, her şey bize ait olan cihazları üretiyoruz. Onun için kendi kadromuzda yaptığımız için kendi ürünümüz, o konuda hiçbir şeyimiz yok, zorluk çekmiyoruz yani.
Evet. E, yüzde yüz yerli üretim. Peki e, garantilidir muhakkak değil mi?
Tabii ki iki yıl garantili, beş yıl yedek parça garantili. Ee, yani Garanti üründen çok biz zaten ilk bir ay içerisinde en ufak arızalarda cihazlarımızı birebir değişime gidiyoruz. Onarımdan çok. Bizim için müşteri memnuniyeti en önemli şey. İnşallah bundan sonra da öyle gidecek. Müşterilerimiz şu anda bir sıkıntımız yok yani.
Ee, başta siz olmak üzere tabii genç, dinamik ekibiniz e, yenilikleri sürekli takip ediyor değil mi?
Tabii ki teknoloji günümüz zaten bunu gerektiriyor. Her gün bir yenilik gerekiyor. Hele ki elektronik sektörü bu konuda mutlaka yenilik gerektiriyor. Ve biz de sürekli çağın bu şeyine ayak uydurmaya çalışıyoruz. Sürekli teknolojiyi takip ediyoruz ve kendimiz de sürekli yenileniyoruz. Cihazlarımız da sürekli yeni, yeni yazılımlarla güncelleniyor.
Evet, gerçekten e, dikkatli ve titiz çalışıyorsunuz. Sektörünüz adına kutluyoruz sizi ve ekibinizi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, buradan e, Conrad e, Dedektörlük adına son olarak neler söylemek istersiniz? Malum yılbaşı yaklaştı. Yeni yıl mesajınızı alalım mı?
Ee, İnşallah yeni yılımızda bu hastalıktan, pandemiden kurtulmuş bir vaziyette gene eski neşeli güzel günlerimize yeni yıldan beklentimiz bu. <laughs> İnşallah bütün ülkemize ve dünyaya hayırlı olmasını diliyorum.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Maltepe'deydi. Conrad Dedektör adlı firmaya sizler için konuk olduk efendim. Erol Bey'den de sektör adına sizlere değerli bilgiler aktardık. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın efendim.